Evet, sizi dinliyorum. Olay yerine acil ambulans. Olay yeri. Olay yeri. Olay yeri neresi ki? Sen biliyor musun olay yeri neresi? Bilmiyor musun? Sen biliyor musun? Sen de bilmiyorsun olay yerini. Siz bilmiyorsanız ben nereden bileyim olay yerini? Sizi dinliyorum. Olay yerine acil itfaiye. Alo. Olay yeri. Olay yeri neresi ya? Bilmiyor musunuz olay yeri? Sen de mi bilmiyorsun? Olay yeri, olay yeri. Lan adres de vermiyorlar ki. Siz biliyor musunuz olay yerini?